Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Az önce çiftliğe mal getirdim biraz. Birkaç tane koyun keçi vardı, onları getirdim. Arıları da şöyle bir kontrol etmek istedim. Hava bugün biraz kapalı. Çok güzel bir hava değil. Sabah da rüzgar vardı. Ama arımız oğula çıkmış. Şöyle geçerken bir kontrol ettim. Gözüme çarptı. Ve bayağı güzel büyük bir oğul çıkmış kovanımızdan. Şöyle onu bir çekeceğim. Onu hazırladığım kovanımızı alacağım. Şöyle bir boş kovanım vardı, temiz, temizlediğim kovanım. Arımız da burada bir ağaca, oğula çıkmış arkadaşlar. Şöyle yakından çekeyim. Son anda fark ettim. Yani öyle geçerken bir bakmak istemiştim. Maşallah bayağı güçlü, bayağı güzel bir oğul. Yaklaşık yani 4 çıtaya yakın diyebilirim arkadaşlar. Burada alıç ağacı dediğimiz bir ağaç var. Onun kuruyan bir dalına konmuş oğlumuz. Şöyle şimdi onu alacağım. Ama nasıl silkelememiz lazım? Ona bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle yarım ballı peteğim vardı ve yarım örülmüş geçen yıldan. O peteklerimi hazırladım. Yalnız tek başıma olduğum için videoda biraz zorlanacağım ama şöyle elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Oğulu kovana nasıl aldığımı. Şöyle bir kovanımı öncelikle buraya bir getirip hazırlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ham peteği getirmeyi unutmuşum. Yarım örülü, hafif örülmüş bir ham petek. Geçen yıldan kalma, temiz. Yine yarımdan biraz fazla örülmüş bu karakovan peteğimizdi. Geçen yıldan kalma. Yine bir tane esmer peteğimiz. Üstünde az bir nektar ve polen var arkadaşlar. Şöyle buraları polen. Az da olsa nektar, üst kısmı az ballı. Bunları şöyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Öncelikle. Şimdi oğlumuz burada ters bir yerde biraz ama kovanımızı buraya yerleştirip elimden geldiği kadar bunu içine sirkeceğim. Telefonumu şöyle bir yere koymaya çalışayım. İnşallah.
görünecek şekildedir. Arkadaşlar şöyle bir dursun. Şimdi öncelik arkadaşlar kovanımı şöyle bir, oğlumuz muhtemel yeni çıktığı için biraz sakin olacaktır. Çünkü arılarımızın genelde karınları tok olacak. Çünkü arı oğula çıkarken içeride bayağı bir bal tüketip öyle çıkacağı için arkadaşlar kovanımı böyle tam altına yerleştirip arımı hızlı bir şekilde çırpacağım arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip çırpalım. Bu arada üzerimize de biraz arı döküldü. Şimdi muhtemelen kraliçemiz içeri girmiştir. Kovanımızı hemen şöyle bir kapatıp kenara koyuyorum arkadaşlar. Uçuş deliğini açacağım. Çünkü kraliçemiz içeride olacağı için maşallah arımız komple dökülmüştü. Kraliçemiz muhtemelen içeride olacağı için arkadaşlar şöyle çekeyim uçuş deliği. Arılar diğer dışarıdaki arıları komple kovanımıza çağıracaklar diyelim. Şöyle düzenledikten sonra kovanımın kapağını kapatacağım şimdi arkadaşlar. Kapağımızı kapadık. Kovanımızın uçuş deliğinde arılarımız var.
Bir kısım arı tekrardan oğul aldığımız yere toplanmaya başladı. Muhtemel burada kraliçe olma ihtimali de var ama ben arıyı silktiğimde hiçbir arı kalmamıştı. Arımız, kraliçe arımız muhtemelen kovanımızın içerisinde. Ama yere dökülen ve dışarıda kalan arılarımız tekrardan toplanıyor. Burada da yerde arılarımız var. Kraliçe arımız düşmüş olma ihtimali de var tabii ki ama hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Oradaki arımızı tekrar yukarıdaki arımızı, kalan arılarımızı tekrar silkip buradaki arımızın içine bırakabiliriz. Bunun için kovan kapağımızı kullanacağız. Şöyle onu da yapmış olayım arkadaşlar. Şöyle. Umarım görünüyordur. Kovanımızın kapağını alıyorum. Buradaki dalımızı tekrar sıktıktan sonra şöyle bir hem inceleme yapacağım. Kraliçe arımız var mı burada? Burada kraliçe arımız yok arkadaşlar. Çünkü arımız bayağı şöyle seyrek göründüğü için kraliçe arının olup olmadığı görünüyor. Ve bu arımızı da kovan uçuş deliğine bırakabiliriz. Şöyle videoma kovanı göstererek devam edeyim. Arıları ben buraya boşalttım. Yere dökülen arılarımız da oldu tabii ki. Arılarımız içeriye girdi arkadaşlar. Şöyle burada çöpler var, onları alacağım. Şimdi ben burada biraz bekleyeceğim arkadaşlar.
Çünkü oğulu yakalayıp yakalamadığımdan emin olmak için kovanımı normal aralığımdaki, aralığım yakın zaten, hemen 50 metre kadar var yok arası. Aralığımdaki yerine kovanımı alıp bırakacağım arkadaşlar. Buradaki kalan diğer arılar ise, yani burada dışarıda kalan arılar, sağda solda kalan arılar kraliçe arı olmadığı için tekrardan eski kovanlarına, muhtemel bir şekilde eski kovanlarına dönüş yapacaklar. Ben bu kovanım çok güçlüydü. Geçen hafta bir bölme aldım. 3 çıtalı artı bir çıtada arı sirkeleyerek bir bölme aldım. 9 çıtalı bir kovanımda bir çıta vermiştim buna. 10 çıta yapmıştım. 3 gün içinde bir bölme aldım ve arımızı tekrardan 9 çıta artı şerbetliğe çıkarttığım halde yavrular patlayınca, yavru verimi aşırı bir derecede yavru çıkımı olunca arımız zaten oğula biraz meyilliydi. Bugün de hava kapalı olmasına rağmen, yani bu havada şöyle göstereyim arkadaşlar. Sabah da hava rüzgarlı ve biraz da yağmur vardı. Arımız oğula çıkmış. Hiç beklemediğim bir şeydi. Ve tesadüfen sadece hayvanları indirdim. Kontrol etmek için, öyle bir bakmak için durdum. Ve gözüme çarptı. Yaklaşık 50 metre aşağıda bu oğul salkımı. Çünkü bu ağaç da ortada bir ağaç olunca gözüme çarptı arkadaşlar. Bu da benim şansım diyelim. İyi ki görmüşüm. Yoksa bu oğul yarın muhtemelen gidecekti buradan. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Böylelikle 2024'ün ilk oğul arısını almış oldum. Ben aslında oğul almayıp kendim bölerek arı çoğaltmayı planlıyordum. Ama bu arım daha önceki bölme videomda da dediğim gibi aşırı dolduğu için oğula meyletmişti. Oğula çıkmadan ben bir bölme aldım. Güzel bir yüzükle. Ama yine de oğulu tabii ki engelleyemedik. Muhtemelen de eski kovanda ana arı çıkmadı henüz. Erken bir şekilde bu arımız oğula çıktı arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın bu arımız yerinde olacak. İnşallah diğer arılarımızı bir kontrol edeceğiz. Birkaç güne kadar bu arılarımızın kontrolünü sürdüreceğiz. Yavru atımından sonra hemen beslemeye geçip bu arımızı inşallah nektar akımına, bal dönemine yetiştirmeyi planlıyorum. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın.